بسم الله الرحمن الرحيم. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب. وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
صدق الله العظيم.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Müftümüz Sayın Profesör Doktor Rahmi Yaran hocamıza mikrofonu arz ediyorum. Sayın hocam buyurun.
Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellem mescidinde namaz kılacaksınız. O mescid yeryüzündeki üç mescitten birisidir ve Kabe-i Muazzama'nın bulunduğu Mescid-i Haram'dan sonra en değerli mekan orasıdır. Siz Medine-i Münevvere'den sonra Mekke-i Mükerreme'ye yöneleceksiniz. İhram denilen o elbisenin içerisine girerek, ama elbiseden de daha önemli o havaya girerek gideceksiniz. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde vel ni'mete leke vel mülk la şerike lek nidalarıyla ihrama girecek ve sık sık bu nidayı Kabe-i Muazzama'yı görene kadar tekrarlayacaksınız.
Rehberimiz, önderimiz, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, onun âl ve ashabına olsun. Ey alemlerin Rabbi, yoluna çıkmaya niyet etmeye hazırlandığımız hac ibadetini bizlere kolaylaştır. Niyet ve akıbetlerimizi hayırlı eyle. Salimen ve ganimen haccımızı tamamlamayı bizlere nasip eyle. Haccımızı mebrur, amellerimizi makbul, günahlarımızı mağfur eyle. Her türlü kazalardan ve zorluklardan bizleri muhafaza eyle. Söz ve davranışlarımızı rızana muvafık eyle. Rızana muvafık işlerde bizleri muvaffak eyle. Attığımız her adımı sana ulaşmaya, sana yaklaşmaya vesile eyle ya Rabbi. Yolumuzu hak, kalbimizi pak, alnımızı ak eyle ya Rabbi. Gönüllerimizi Kur'an'ın nuruyla pürnur eyle. Kur'an'ı kalbimizin gıdası, yolumuzun ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin devası eyle Allah'ım. Bizi kulluğuna, rızana, sevgine ve cennetine layık eyle. Ya Rabbel Alemin, senden sağlık, afiyet ve güzel ahlak diliyoruz. Bizleri kederden, üzüntülerden, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan muhafaza eyle Allah'ım. Fayda vermeyen ilimden, huşu ve merhamet taşımayan kalpten, zilletten sana sığınıyoruz. Bize yardımını lütfeyle Allah'ım. Yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzel eyle Allah'ım.
Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Bizleri günahlardan arınan, haksızlıktan çekinen, haramlardan kaçınan, korktuklarından emin, umduklarına nail olan bahtiyar kullarından eyle Allah'ım. Doğruluktan, haktan ve hakikatten ayırma Allah'ım. Yanılırsak, nefsimize yenilirsek, unutur veya hata edersek bizleri mağfiret eyle Allah'ım. Şeytanın hilesinden, nefsimizin heva ve hevesinden, kıskanç kimselerin hasedinden, arsızların, hırsızların, hain ve zalimlerin kötü emellerinden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Malımız